Allah bereketli eylesin.
Amin, amin.
Çiftçilerin ektiği ürünün on yıl alım garantisini vererek bunu duyurdu. Biz kendisine teşekkür ediyoruz.
Gerçekten bir Maraş dondurması yapacaksanız salebe ihtiyacınız var. Salep zaten bir şifalı içecek. Osmanlı'dan bu yana padişahların içeceği bir içecekti bu. Biz şimdi sosyal sorumluluk olarak bütün halka ilan ediyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar, üretimle alakalı bilgiler bizde hazır var. Tarım araştırma da size destek olacak bu konuda. Bizde de fideler var, hazırlıklar var. Gelin. Ben de on yıl alım garantisi. Hem keçi sütüne hem salebe. Salep çünkü bizim için olmazsa olmaz. Çünkü artık dünya Türk dondurmasını, Maraş dondurması öğrenir hale geldi. Biz her zaman ilan ediyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar salebi yetiştirin.